Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kitap videosu ile karşınızdayız. Kardeşim Kayra birinci sınıflar için pratik matematik kitapları tanıtacak. Kayra göstersin, ben adını okuyayım. Onluk Sayılar kitabı, ön yüzünü de göster. Kayra nasıl, beğendin mi?
Evet, güzel bir kitaptı. 24 sayfalık.
Sıradaki kitabına geçelim.
Bu da onun ikinci kitabı. Bu da 24 sayfalık bir kitap.
Geometrik şekilleri anlatan bir kitap. Tekrardan birinci sınıflar için. İstersen o serinin kitabını ilk önce bunu tut.
Ve ben bu senin en sevdiğim kitabı bu sayılarla ilgili kitap.
1 ve 10 arası doğal sayılar kitabı.
İşte burada bu da 44, bu 32 sayfalıktır. İşte
11-20 arası doğal sayılar kitabı.
bu da ben 32 sayfalık da. Bu da toplama çıkarma. Aslında üçü toplama çıkarma. Bu da serinin tabii ki en sevdiğim ikinci kitap eseri. Bu da 24 sayfalık ve burada bir tane farklı bir tane boyama defteri var. Sayfası ne bilmiyorum ama güzel bir kitap.
Sayalım isterseniz. Sayayım ben hızlıca. 16 sayfa.
Bir kitap.
Sırada benim kargoma geçelim. Kitap kargosuna. İlk kitabımız, şöyle çıkarayım hepsini. Şuraya koyalım. İlk kitabımız Maskeli Beşler kitabının ilk kitabı Gümüş Örümcek Mağarası'nda Tina Zhang tarafından yazılmış. Yayın evi şu an tam okuyamıyorum açıkçası. Tam olarak vermemiş. Vermiş. Annemi bu ama adını yazmamış. Parodi yayınlarıymış. Parodi. Bu kitap sayfa sayısı Sayfa sayısı 136 sayfalık bir kitap. Okuyunca size tanıtırım. İkinci kitabı Maskesiz Beşler Kırmızı Şerif'in Pençesinde Tina Zhang tarafından yazılmış tekrardan. Sayfa sayısı 139 sayfalık bir kitap. Sıradaki kitabım Balonla 5 Hafta kitabı. Jules Verne tarafından yazılmış Türk İş Bankası Çocuk Klasikleri. İş Çocuk Klasikleri. 133 sayfalık bir kitap. Sonra da Stefan Zweig tarafından Olağanüstü Bir Gece kitabı. Sayfa sayısı 86 sayfalık bir kitap. Sonra burada tekrardan Maskesiz Beşler gibi seri ve hatta bir kitabını okumuştum. En yüksek sayfalı olan kitabım Malamander'ın devamı. Gargantis. Hatta bunun bir özelliği var. Yeni fark ettim onu da. Tekrardan içinde harita çıkıyor dediğim üzere. Diğerinde de dediğim üzere. Burada da bu sefer yeni maceranın haritası var. Burada da kitabının ön kapağı var. Kapatayım ben. Bir de şöyle bir özelliği var. Normalde kitabın görünüşü bu ama kullanımda görünüş olarak böyle Gargantis yazılı bir kitap. Mor renk. Sayfasını söylersem 167. Bu arada söylemeyi unuttum. Stefan Zweig'in sayfası ben söylemiştim 86 diye. Parodi yayınlarından tekrardan. Bu arada bunun üstünde sim var böyle elimize gelmeyen. Onu da yeni fark etmiş bulunuyorum. Böyle diğerine geçelim. Diğerinin adını okuyamıyorum ama Türkçe'de yazılışı Kara Kasvet. Tekrardan ikisi de Genç Timaş yayınlarından Thomas Taylor tarafından yazılmış. Malamander'la aynı özellikleri. Sonuçta Malamander'ın kitabı. Malamander serisinin kitabı. Tekrardan bu da çıkıyor kırmızı renk bu sefer. Bu sefer harita var. Haritanın ben arkasına bakmadım.
Aslında arkasında da bir harita vardı diyorum ama öyle değilmiş. Böyle yazılar var. Ben Manaman'ın kitabını okuduktan sonra cidden tuhaf şeyler aldığından dolayı devam etmek istedim. Bu arada son yazısına bakınca kitabın burada Kara Kasvet kitabı bitti mi? Seri son bulmuyor. Fesek şöyle yazdığı kitabı çıkacak tahminen birkaç ay sonra. Böyle bir kitap. Tekrardan Genç Demaş yayınlarından. Sayfa sayısı 335 sayfalık bir kitap. Görünüş açısından bu kitap benim çok hoşuma gitti. Şu kitap ikisi de. Böyle görünüşleri olduktan sonra bir de şöyle koyalım onu. Böyle mor olan Gargantis, kırmızı olan da Kara Kasvet. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.